Ne kadar iğrenç bir durum ya. Ne kadar iğrenç bir durum ya. <laughs> Ya o kadar iğrenç bir durum ki. Anlatamam ya. Yemin ediyorum anlatamam. İğrenç bir durum ya. Vallahi iğrenç bir durum ya. Bas gelsin abi. İkinci altı yıldız açıyorum. İkinci altı yıldız. Yine kopya. Yine yeni hero bulamadım ya. Abi yine kopya. Yine yeni hero bulamadım. O kadar bok bir durum ki. O kadar pislik bir durum ki Allah kahretsin. Keşke açmayaydım abi ya. Yemin ediyorum keşke, keşke açmasaydım ya. Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Şu yukarıda gördüğünüz 6 yıldız, 5 yıldız ve 4 yıldız kristalleri benim elimde bulunan arkadaşlar karakter sayısı. 6 yıldız 97 tane varmış. 5 yıldız 182 tane. Güzel. <laughs> 4 yıldız da 192 tane arkadaşlar. Normalde 6 yıldız açmıyorum biliyorsunuz. Yani en azından öyle bir şey demiştim. Kötü çıkıyor, kötü çıkıyor diye istemiyordum açıkçası. Şöyle baktığımda elimde arkadaşlar 28.000 tane var. Yani neredeyse 3 tane aslında açabilirim. Ama biliyorsunuz buradan bana hep kötü çıkıyor. Yani burada gözükenler hiç çıkmadığı için üzücü, üzücü. Ama yine tutamadım kendimi. <laughs> Gideyim bir öne çıkan açayım mı diyorum ama kimler var bir bakmak istiyorum. G99 var. Bende olmayanlar çok önemli. Örümcek Domuz bende var. Colossus yok. Hulk Ragnarok var. Gelirse çok üzülürüm. <laughs> Kingpin yok. Star-Lord yok. Kuru Kafa yok. Immortal Abomination yok. Hood var. Luke Cage yok. Sabah Yıldızı hatırlamıyorum. <laughs> Thor, eski Thor. Aa çok isterim var ya. Jubilee yok. Strife yok. Super Skrull yok. Psycho-Man yok. Masakra var. Sörfçü var ama kopya olursa Prestige'e gidebilir. Night Thrasher yok diye hatırlıyorum. Ördek Howard var. Magneto, beyaz Magneto yani var. Mephisto var. Doctor Strange var. Black Bolt yok. Üf, açılır mı yani? İğrenç. Baksana abi, bıktıkça üzülüyorum ha. Vallahi billahi. Neyse ya, bismillah. Yapacak bir şey yok abi. Eninde sonunda açacağız zaten. Hemen kendi totemime geçiyorum arkadaşlar. Kendi totemime o iğrenç <laughs> tutuyor mu tutmuyor mu bilmiyorum ama işte çaresizlik böyle bir şey. Dile gel. Dile geldik ve İngilizceyi seçiyorum. Yani bende olmasa yeter. <laughs> Vallahi bende olmayan hero gelsin yeter. Şu yukarıdaki 97'yi canlı canlı hemen buradayken 98'e çevireyim.
Yeminimi bozdum ulan. Yeminimi bozdum. Bu arada arana tahminleri de ekranda yazıyor. Aa, bir şeyler yazıyor. İngilizce çevirince geldi. Ne geldi lan? Allah Allah. Neyse bir daha bakarız. Thank you, thank you falan filan diye. Sensin thank you lan. Dur bakalım. Hadi bismillah. Açıyorum arkadaşlar. Abi kalbim var. <laughs> Çok kalbim var. Kim gelsin isterim? Bak G99 olabilir mesela. Eski Thor olabilir. Thor'u severim. Strife'ı çok isterim. Dedim ki asıl mevzu bende olmayan bir şeyin gelmesi. Hadi lütfen bende olmayan gel. Lütfen. Lütfen. Totem yapayım, ayin yapayım işte ne yaparsak <laughs> yapalım. Hadi bakalım. En çok tabii Strife isterim. Strife ve eski Thor, bu ikisini çok isteriz. Ne kadar iğrenç bir durum ya. Ne kadar iğrenç bir durum ya. <laughs> Ya o kadar iğrenç bir durum ki. Anlatamam ya. Yemin ediyorum anlatamam. İğrenç bir durum ya. Vallahi iğrenç bir durum ya. Şimdi bunun verdiği iğrençlikle bir hata daha yapacağız ve normal 6 yıldız açacağız. O kadar iğrenç ki, yemin ediyorum o kadar iğrenç bir duygu ki. Bu kadar çok bokun üst üste gelmesi çok iğrenç bir durum ya. Bas gelsin abi. İkinci 6 yıldız açıyorum. İkinci 6 yıldız. Yine kopya. Yine yeni hero bulamadım ya. Abi yine kopya. Yine yeni hero bulamadım. O kadar bok bir durum ki. O kadar pislik bir durum ki Allah kahretsin. Keşke açmayaydım abi ya. Yemin ediyorum keşke açmasaydım ya. O kadar iğrenç ki anlatamam ya. Allah bunları kahretsin ya. Yemin ediyorum Allah bunları kahretsin ya. Ne yapsam olmuyor abi. Kristallerden ne yapsam olmuyor ya. Ya eğer bir daha kristal açarsam var ya.
La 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 la.